Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Bu kanalda yer alan yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece iyi niyetle bilgi paylaşımı ve tecrübedir. Gündoğdu Borsa kanalı küçük sermayeli şirketleri alım yerinde paylaşan Türkiye'deki belki tek belki de ender kanallardan bir tanesidir açıkçası. Şimdi borsamıza biraz konuşacak olursak, borsada bugün BIST 100'e baktığımız zaman güzel tepkiler vardı. Özellikle teknik olarak şuraya baktığımızda bir önceki tepenin üstüne bakın, 10.823'ün üstünde kapanış geldiği için hareketlerin yukarı gitmesi çok çok büyük oranda muhtemel duruyor. Hacim de 3 gündür artıyor. Bu da bizim için açıkçası olumlu. Bugün ne? Perşembe. Pazartesi bakın malınızı satmayın. Gündoğdu Borsa gerçekten bence samimiyetle hepinizi koruyor. Pazartesi çok ciddi şekilde bakanın açıklamalarından sonra bakın salı, çarşamba, perşembe 3 gündür borsa genel olarak genele yayılmasa da 3 gündür yukarı doğru bir alış var. Pazartesi günü şimdi Şimşek açıklama yapıyor. Herkesi iyice sindiriyor. Çünkü pazartesi gerçekten beklenti vardı. İyice sindirip salı, çarşamba, perşembe 3 gündür borsa iyisiyle kötüsüyle ufak da olsa yukarı gidiyor. Şimdi bu yaptığına ne demeli yani? Pazartesi günü şöyle bir mum var bakın. Pazartesi şöyle bir mum. Salı düştüğü yerden tepki 3 gündür yukarı. Şimdi yani yatırımcılar burada, şimdi yatırımcıların hangisi kızmadı acaba? Hangisi içten içe gönül koymadı? Ben çok merak ediyorum. Borsada dediğim gibi aslında genele yayılmış çok bir şey yok. Bazı hisseler dün Ereğli götürdü özellikle. Bugün EKYO. EKYO birkaç gündür de iyi gidiyor. Açıkçası bir bakan değişimiyle alakalı herhalde. Murat Kurum başa gelecek. O da EKYO ile alakalı herhalde bir yatırımlar yapacak. Çevre Şehircilik Bakanlığı yanlış bilmiyorsam düzeltin. Tekfen, AKPEG, Timosan, Teknosa, Gübre Fabrikaları, Zoren, Kontür, Vesbe. Bakın çok beklenilmeyen hisseler yukarı gidiyor aslında bu sefer de bankalar haricinde. Diğer BIST 30 olmayan da şirketler, bir tane herhalde bir iki tane BIST 30 var. Diğerleri açıkçası biraz daha BIST'in dışında. Egean %3,5 olmuş. İyi. Vestel, Odaş, LK, LMK, LC, o da bir çimento şirketi. Reder, Mavi, Turs SG tabii ki çok gittiği için özellikle bu şirketler Mavi ile Türkiye Sigorta çok gittiği için herhalde aşağı düşüyor. Diğer şirketler de açıkçası ortalama gidiyor. Bizim takibimizde olanlara da gene de bakacağız. Şimdi bu BIST 100'ün analiziydi. Bir de bizim yan kağıtların grafiğine bakalım. Yan kağıtlar biraz açıkçası BIST 100'e göre biraz daha geride kaldı. Ama düne göre bugün yutan mum olduğu için yan kağıtlara da sıra gelecek. Asıl yan kağıtlarda rally, şurada bir düşen trend çizersek yan kağıtların grafiğinde Şöyle bir düşen trend çizersek bu düşen trendin üstünde kapanış yaptığı zaman ki yarın bile olabilir bu kapanış, yarın bile yapabilir. Sonrasında 3900'lerin üstüne, sonrasında şurayı geçtiği zaman bakın 3600, pardon 36.244, 36.400 civarlarının üstünde kapanış yapmaya başladığı zaman bakın yan tahtalarda dan bahsediyorum. Şuradaki rally'yi görmemiz muhtemel. Burayı kırdığı zaman yan tahtaların hedefi 48.000'ler, bu bölgeye doğru gideceğini düşünüyorum. Yan tahtalara biz daha çok ağırlıkta yatırım yapıyoruz biliyorsunuz. Gönlünüz rahat olsun. Mal satmanıza çok gibi gerek yok. Tabii ki iyi bilanço açıklayan şirketler daha iyi gidecek. Bu bir garanti. Ama diğer şirketler de rally başladığı zaman açıkçası diğer şirketler de rally başladığı zaman yukarı gidecektir. Şimdi takibimizde olan şirketlerden biraz bahsedelim. Açıkçası neler var takibimizde olan şirketlere gelmeden bir de şunlara bakalım. Bakalım hangi kaç hisse tavan olmuş. Bugün ortalama 14 tane 15 tane tavan var. Bu da bizim için fena bir sayı değil. Yani artık yavaş yavaş da biz yüzün dışına çıkmaya başladı alımlar diyebiliriz. Yani borsada artık yayılıyor. Artık BIST 100'ün de bazı hisseleri gidecek yer kalmadı. Artık para yan kağıtlara doğru gelecek diyebiliriz. Gönlünüz rahat olsun. Hangi şirkette? Arsan, Balat, Kervan, Oncisem, İşatere, Ekiz. Bakın Ekiz şirketi bahsetmiştim. Bize uyan şirket. Karlılığı da iyi. Şirket gerçekten de ucuz demiştim. Biraz oyaladı, ne oldu? Bugün tavan oldu. Ekiz şirketi bakın buraları da kırar. Ben size söyleyeyim 77'lere, 77'lere falan bu bölgeleri Ekiz şirketi çok çok büyük oranda kırar geçer. Çünkü bilançosu iyi geldi. Bu da zeytinyağı şirketi. Biz de biliyorsunuz Muğla Fethiye'de yaşıyoruz. Burada da zeytinyağı döneminden geçtik birkaç ay önce. Tabii kış aylarında toplanıyor. O yüzden bilanço iyi geldi. Bu bölgeyi kırar, çok yukarı gider diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil. Kısa düşünenler şu bölgeye 72'leri stop konup yukarılar denilebilir. Zaten söylemiştim. Ekiz bizi hatırlayanlar hatırlar. Bize uyan küçük sermayeli güzel şirket. Sonrasında Kuştur. Kuştur da bugün güzel atak yapmış. Kuştur'a bakalım. Kuştur da çok küçük sermayeli. Bizim şirketlerimiz bazen bekletebilir ama yukarıya başladığı zaman bir haftada %30, %40 yapabilir. Belki bir ayda %100 yapabilir. Bunu zaten az çok biliyorsunuz biz de takip edenler. Biz artık o günleri bekliyoruz. O günlere artık yaklaştık. Bakın Kuştur bölgeden dip bulmuş. Buralardan çok hani düşeceğini zannetmiyorum. Buradan yukarılara yavaş yavaş da olsa gidecektir. Bakın Link şirketi de bize uyuyor. Açıkçası elimizden kaçırdık mı? Kaçırdık sayılabilir açıkçası. Bu kadar gideceğini tabii ki kimse beklemiyordu. Ama şu kırılımlarda çok elim gitti ama sonrasında başka hisseye geçtik. Bilmem ne oldu. Ama artık Link de buradan biraz tehlikeli gözüküyor. Buralarda bir çakabilirler. Tabii az daha gidebilir. Sonra çakıp 500'lere iner. Sonra tabii ki yukarı orta vade buralarında üstüne çıkar diye düşünüyorum. Düşenlere baktığımızda O Dobur. Bakın Dobur geçen bugün tavana gidiyordu. Tavandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet bakın. Buradan açtı. Tavana gitti. Tavandan bakın aşağı çakmışlar. Bir tane canlı yayında izleyicim Dobur 1 milyonluk bir arkadaşı Dobur almış diye bahsetmiştim. Bakın dedim ki bu kadar küçük sermaye bu kadar şirkete yüklü girmeyin ve tek hisseye girmeyin diye söylemiştim. Bugün bak tavan olan hisseyi bugün tabana çakmışlar ve yutan mumla olmuş ve buralardan alanlar %20 bugün para kaybetti bir günde. O yüzden tehlikeli yani söylemiştim ama tabii ki sakalımız yok. Dinletemiyoruz. Merit çok iyi gitti açıkçası. Merit de bugün tavana gitmişti. Tavandan onu da çakmışlar. Bakın buradan açmış yukarı çok iyi açtı. Yukarılara gitti. Aşağı çakmışlar. Biraz tepki gelmiş. Merit artık tehlikeli diyorum yani açıkçası. Pcit demiştik. Pcit'e bakalım. Pcit de açıkçası 20 günlükten aşağı vurmuş. Pcit kısa vadeli biraz üzebilir ama orta uzunda gene yukarı gider diye düşünüyorum. Ama 2 gündür satışıyor. Bakın aslında güzel tavan gitmişti 2 gündür. Bugün tavan. Bugün de güzel gidiyor gibi şey yapmış. Aşağı çarpmış. 20 günlüğün altı olması biraz daha teknik olarak aşağı baskılanabilir. Ama bu tarz şirketler bir gün bir bakarsın yarın yine tavan olabilir. Biraz daha yatırımcı olmakta fayda var. Bence şirket bilançoları falan fena değil. Peykent dün iyiydi. Bugün kötü. Kıramamış. Açıkçası hisselerimize yavaş yavaş sıra geliyor. Sonra bakın ne demiştik bu hafta yükseliş potansiyeli olan şirketlerimizden Arase. Arase'de bir sürü teknik çizim var. Bakın dibe geldi. Şuralarda söylemiş yukarı döner diye ama bilançonun kötü gelmesiyle aşağı döndü. Bu haftalık yükselme potansiyeli hisselerimizin başındaydı. Bakın MACD yukarı kesmiş. Artık yön yukarı gözüküyor. Artık Arase zaten dibin dibiydi. Şuraları sıyırdılar. Elektriğe de %38 zam geldi. Artık Arase'de bu bence 58 bölgeleri dip. Yani şuraya stop 55'lere stop konup yukarıya hareketler çok büyük oranda dönecektir diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi vermeyerekten. Sonra Agol demiştik. Bu hafta yükselme potansiyeli olan hisselerden. Anadolu Grup Holding. Bakın burayı da kırmış. 400 lira hedef göstermiştim. Bakın 400 lira gelmiş sayılır. Onda da tutturduk diyebiliriz açıkçası. Sonra Koç Holding demiştik. Koç Holding de bugün hareket yaptı. Açıkçası güzel hareket yapmış aynı zamanda. Ben takibimden çıkmıştı. Sonra Kütahya Porselen demiştik. Bize uyuyor. Bilançoyu demiştik. Bugün güzel bir açıkçası çekiç formasyonu yapmış. Yukarıda hareketler muhtemelen gidecek yani şirket güzel. Sonra şimdi alım yerinde hisselerimize gelmeden önce 3 tane çok güzel alım yerinde hisse söyleyeceğim. Açıkçası ona gelmeden önce takibimizdeki şirketlerden hadi birkaç tane daha bakalım. Sonra alım yerinde hisselerimize geçelim. Lüks Kadife de burada artık dibini sıyırıyor. Bence buralar dip. Şuradan Şuradan Fibonacci çektiğimizde bakalım şirket nerelerden dönebilir. Artık işte bu bölge yani 0.786 bölgesinden artık buralardan tepki alıyor. Yani buralardan topluyorlar. Buradan vurduğu zaman yani buraları da kırar. Orta vade 150-200'lere doğru ben hareket bekliyorum. Yani 107 şu an ama yani 200'lere şey yapsa şuralardan alan çarpı 2 orta vadede belki 2 ayda yapabilir diye düşünüyorum yani açıkçası. Tuğçelik bizim bize uyan açıkçası. Sonra Tuğçelik de bize uyuyor. Ne yapmış? Bugün gene satış. Bugün çok güzel artı 4 açan şirket bugün aşağı verdiler. Açıkçası tahtacı herhalde çok mal toplayamadı. Buralarda bekliyor diye düşünüyorum açıkçası. Sonra bize uyan şirketlerden başka. Çimbeton soruyorlar. Ya Göltaş dedik. Çimbeton açıkçası Göltaş harika gitti. Çimbeton bekletiyor. Tabii Göltaş'ın tabii bir süre seçilmesinde de artı bir olay var. Ama bu bölgede artık Çimbeton bakın dipler aşağıda olmasına rağmen RSI dipleri yukarıda. Artık buralarda malı bence topluyorlar. Yani bu 2800, 2600 yani şuralardan artık düşmemesi lazım. Saçma şekilde bu şirket düşüyor. Bu kadar sermayesi küçük, bu kadar iyi şirket çok fazla yok ama dediğim gibi biraz fazla düştü maalesef. Yatırımcısını bekletiyor ama dönecektir yani. Çimbeton bakın size şuradan söyleyeyim. Şuradan ben arkadaşlarıma samimi söyleyeyim. Hani samimi konuşalım. 1400'den aldırdım Çimbeton'u. Çimbeton 3 ayda çarpı 3 yaptı. 1400 ne yapıyor? 3000, 4200 mi yapıyor? 4200, 4800'e kadar vurdu. 3 ayda bakın Kasım'la Mart, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, 4 ay olsun. Hadi fazla fazla söyleyeyim. 3-4 ayda şirket 3 kat artmış. Şimdi tabii ki biraz düzeltmesini yapıyor. Biraz fazla yaptı tabii. Endeksle alakalı işte ne diyeyim yan kağıtlara çok ciddi çarptılar. Onunla alakalı ama buradan vurduğu zaman da gene 3 ayda çarpı 3 potansiyeli bu şirketin var. Çarpı 3 olur, çarpı 4 olur. Yani 3 ay 6 ay arasında potansiyel burada mevcut. Şimdi alım yerinde olan harika hisselerden GLR YH Güler Yatırım. Şirket bakın 20 günlüğe bugün çarptı. Çok güzel tepki verdi. Bu bölge buradaki açıldığı gap'i de kapattı. Şirket yarın yeşil mum yanarsa muhtemelen hareketler yanar da gibi mi gözüküyor. Çünkü akşam üstüne doğru alım vardı. Bakın 20 günlük yön yukarı, hareketli ortalamalar yukarı. Burada bence yarın da yeşil yanar gibi mi geliyor. Sonrasında şirketin hedefi, yani şu an şirket yarı fiyatına fiyatlanıyor. Şirket şu an aslında asıl hedefi sağda kendi değeri 24 lira yani. Şu an 12 liralarda. Şu an şirkette bedava ve bilanço açısından da en iyi şirketlerin bu arada başında geliyor. Onu da benden size hediye olsun açıkçası. Güler Yatırım küçük sermayeyle bize de uyuyor. Bir sonraki şirket alım yerinde bakın birini söyledim. İkincisi Federal Mogul İzmit Piston. Bu da haftalık yükselme potansiyeli hisselerimizdendi.
Düşeni kırmak üzere. Düşeni kırdığı zaman hızlıca ataklar. Evet, şöyle baktığımızda düşeni burada kırmış gözüküyor. 20 günlüğün üstüne artmış. Açıkçası şöyle baktığımızda düşeni kırmış 318'ler. Burada hızlıca hareketler yukarılara, orta vade 420'lere doğru ben hareket bekliyorum. Ama bu şirketi 415-20'ler arasına satacaksın. Sonrasına bakacaksın. Bilanço açısından da şirket iyi açıkladı açıkçası bu kötü dönemde. O yüzden bence harika bir şirket alım yerinde. Miatek, Miatek'e dedim. Bakın Miatek çok güzel gitti. Yukarılarda, buralarda biraz satış yedi. Aşağı düştü saçma şekilde. Biraz hızlı gittiği için satış yedi. Şimdi onu düzeltiyor ama bakın 58-75, 57 30'lara stop konup yukarıya hareketler dönmesi lazım. Yarın çok büyük oranda bu şirket yeşil mum yanar ve hareketler yukarı gider. Bakın çok büyük oran dediğim zaman zaten tutturuyoruz. Yarın muhtemelen Miatek yeşil kapatır. Önümüzdeki haftada çok güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Çok büyük oranda diyoruz. Tabii ki müneccim değiliz ama burada ne yapıyoruz? Tahmin yürütüyoruz. Çünkü bilançolar güzel. Aslında MACD yukarıdan sata dönmüş. Çok ufak bir kırmızı. Yarın bir yeşil yakarsa hareketler yukarı döner. VIP grubumuzda bize yol almak istiyorsanız bu hafta son indirimli fiyatlardan yararlanmak için bu hafta son buradan bize yazınız. Aynı zamanda kanalımıza abone olup videolarımıza yorum ve beğeni atarsanız çok çok seviniriz. Katıl özelliğine tıklayıp Golden VIP üye alanlara da 3 tane alım yerinde 2-3 tane çok güzel hisse söylenecektir. Söylediğimiz hisseler şu an açıkçası bazıları gitmiyor ama yabancılar deli gibi topluyor. O yüzden gönlünüz rahat olsun. Katıl tarafından bu hisseleri alan kişilerin gönlü rahat olsun. Yabancılar hisseleri topluyor. Ben burada açık tam konuşamıyorum hisseleri. Çünkü hak geçer alanlara. O yüzden gönlünüzde rahat olsun diyorum. Açıkçası biz de bu arada günlük trade'lerimizde başarı oranlarımız çok fazla artmaya başladı. Biz de yol almak istiyorsanız kesinlikle buradan bize yazınız. İndirimli fiyatlardan son Cuma günü yarın 2 gün, çünkü pazar gününe kadar indirimli fiyatlardan yararlanma süreniz doluyor. Bilginiz olsun. Umarız faydalı oluyoruzdur. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Tekrardan görüşmek üzere.